Bugün sizinle bir aşk yoldaşlığı yapacağız. Şiirimde de şunu diyorum. Şarap ha şişede durmuş ha midede. Onu delirten sensin. Aşk ha gönülde durmuş ha zerrende. Onu dirilten sensin. Şahsi olarak düşündüğünüzde her şeyin özü sensin. Ben olayından kaçmamak lazım. Bunun bencillikle, egoizmle hiçbir alakası yok. Ben olmadan başkası olamazsın. Kendin güzelleşmeden başkasını güzelleştiremezsin. Kendin yaşadığın kötü hayatta insanlara umut veremezsin. Mevlana, Yunus, bunun gibileri aşk için öldüler. Ama ben şunu anladım. Biz bu dünyaya ölmeye gelmedik, olmaya geldik. Bu dünyaya ilk gelişimiz ölmek değil, olmaktır. Gidişimiz ölmek olsa bile. Aşktan kasıt insanın kendini bulması. İnsan kendini bulduğunda o zaman ne oluyor? Kendisi aşk oluyor. Aşk illa iki kaş iki göz değildir derim her zaman. Aşk insanın kendisidir. Aşk sensin. Bu evrene bir defa geliyorsan kendini bilmen gerekiyor. Kendini bilen bir insan aşkın kendisi olduğunu anlayacaktır. kırk yıl aşkın peşinde koştum. Çok aşık oldum, çok aşık olundum. Hiçbir şey anlamadım ama kırk yılın sonunda en son anladım ki meğer aşk benmişim. Yunus'taki olay gibi. Meğer aşk benmişim. Aşk ben olduktan sonra çevrem bir süre sonra o aşk enerjisini, aşk nefesini almaya başladı. O aşk enerjisini ararken insanlar bunu fark edebiliyor. Ama aşkın kendisi sen olduğunu anladıktan sonra o kadar sakinleşiyorsun, huzura varıyorsun ki o aşk huzuru, aşk dediğin gibi sadece nefsani düşünmemek lazım. Aşk aldığın nefes, aşk yediğin yemek, aşk gittiğin yol, aşk. Şu an sizinle bu konuşmam bile her el kol mimik jest hareketim bir aşk ürünü. O kadar hissederek anlatıyorum ki yani çevremizde kendi işini aşkla yapan insanlar o kadar güzel ki. Aşk her şey. Aşkın her şey olduğunu Mela-i Ciziri ile anladım. Her ne varsa bu evrende kendinle aşklaştırman lazım. Kendini öyle güzel aşklaştır ki sana gelen aşka gelsin. Çünkü sen aşksın. Sen aşksan sana gelen aşka geliyor zaten. Ama biz ne yapıyoruz? Kendimiz dışında herkesi aşklaştırmaya çalışıyoruz. E kendine faydası olmayan birinin başkasına faydalı olabilme ihtimali zaten çok sıkıntılı. Şu metaforla anlatmıştım. Leyla'nın biri geldi, beni Leyla etti. Ne zaman ki o Leyla gitti, anladım ki Leyla benmişim. Aynı aşk olayı gibi. Aşk geldi, beni aşk etti. Ne zaman ki aşk benden gitti, bir anladım ki aşk benmişim. Mesele kendin olmak. Mevlana ne zaman Şems'e bağımlı olduğunu hissettiği anda Şems Mevlana'dan gitti. Çünkü bağımlılık, sahiplenme bu işte olmaz.
Bağımlı ve sahiplenme olduğunda bir yerden sonra ezbere dönüyorsun. Aynadaki yansımalar gibi. Bir süre sonra ayna aynı şeyleri göstermeye başlıyor. O akıl sende de var. O aklını kullanarak bir yere geleceksin. Şimdi o aklı sana verirken o aklını birilerine feda etmek için değil, o aklını kendine kullanmak. Çünkü herkeste akıl var. Herkesteki akıl kendine kullanmak içindir. Eğer ki sen beşinci iklimsen kendin, beşinci aşk iklimiysen kışı da kabul edersin, yazı da, baharı da, ilkbaharı da, sonbaharı da kabul et. Bu insanlarda da aynı şekilde. Ne zaman ki kendimi aşk olarak gördüm, artık insanları kabul etmeye başladım. Artık yargılarım bitti. Bu insan iyidir, bu insan kötü. Ya zararı dokunuyor bana. Evet, zararı dokunabilir çünkü kumaş tutmayabiliyor. Ya da birbirimizi anlamayabiliyor. Ya da karşıdaki dur ben gidip Ömer'e bir zarar vereyim demez. Bu olguya artık ulaştım. Yargılarımdan tamamen kurtuldum. Ya da karşı taraflı bakmıyorum. Sonuçta ben huzurdayım. Karşı taraf gelip benim huzurumu bozmaya çalışıyor. Niye bozayım? Niye bozayım onun için huzurumu, iklimi? Buna iklim diyorum. Sonuçta benim kendime göre bir iklimim var. Bir başkası gelip derdini anlatarak, çöpünü üzerine boşaltarak, seninle dertlenerek, ona çözümler bularak onu bir yere getiremiyorsun. O kişinin iklimi eğer gerçekten de olumsuzluksa olumsuzluk iklimi yaşıyor. Ama o sürekli o iklimde kalmıyor. Aynı ölülerimiz gibi yani anne babam kucağımda öldü ama bir hafta sonra gülmeye başladım. Çünkü sonuçta yaşayan benim. Giden gidiyor. Bir yerden sonra alışıyorsun buna. Hani bu neyden kaynaklanıyor? Her şeyin özünü kendim görmemden kaynaklanıyor. Ve bir yerden sonra artık mecaza ihtiyacım kalmadığını anladım. Aşk olmak için karşımda bir kız olması gerekmiyor. İnsanları kırıyoruz. Niye kırıyoruz? Çünkü insanların kırılabileceğini ilk önce kendinde hissetmen lazım. Söyleyeceğin lafın insanı kıracağını bilsen etmeyeceksin o lafı, ya da söyleyeceğin lafın insanın pişmesine ya da gelişimine etki edeceğini bilsen gerekiyorsa edeceksin, gerekmiyorsa etmeyeceksin. Bunun için gereken olayı çok önemlidir. Uyanış ve farkındalık yolunda insanların anlamadığı olay bu. Yani gereken olayını anlamıyorlar. Bir olay karşısında neler yapabileceğini, nasıl davranması gerektiğini bilmiyor. Bu olayda aslında uyanış ve farkındalığın en önemli kelimesinin gereken olduğunu ama şunu söylüyorum. Bizim yolumuz kendinden gitme yolu değildir. Eğer gerçekten de kendinden gitme marifet olsaydı şarap içecekti herkes ve kendinden geçecekti ve müthiş şeyler söyleyecekti. Ha, yani insanda o kadar güzel bir potansiyel var ki bir yerden sana vahiy ya da bir şeyler gelmesi gerekmiyor. Gereken ne? Akıl. Akıl, akıl, akıl. Akıl düşünme demek değildir. Toplamaktır. Girdiler ya da sana lazım okuduğun bir olayı düşünebilmek için akıl süzgecinden geçirmen lazım. Kendi yaşantından, kendi yaşam koşullarından ya da kendi algından ya da toplumsal e, kurgudan hazır bulunmuşluktan onu süzgeçlemen lazım.
Akıl budur. Akıl, hmm, düşündüm bu iyi, bu kötü. Bu akıl değil. Akıl total demek. Sen mutfağa girmeden, yemeği pişirmeden yemeğin önüne gelmesi mümkün değil. Akıl mutfağa girip malzemeyi hazırlayıp, ocağı yakıp, o yemeği pişirip, o yemeği pişirdikten sonra tabağa koyup önüne getirmeye akıl deniliyor. Yani bu e, sürecin tamamına akıl deniliyor. Ben her zaman kendimi bu şekilde terbiye ettim. Sinirlendiğim zamanlarda susarım. Çünkü biliyorum bir yerde birilerine zarar vereceğim. Zarar verdiğimde üzülen kim biliyor musunuz? Kendim oluyorum. O insanı buna nasıl layık gördüm? O insanı niye üzdüm? Zaten kendim gergindim. O iklimimi, o ateşimi niye başka yere yayıp orayı da yaktım? Onun için ben çözümü gereken de şunu gördüm. Evet, gerginim. Sustuğum zamanlarda kimse üstüme gelmesin çünkü gergin oluyorum. Gergin olduğum zamanlarda susarım. Niye? Yapmış olduğum şeyin sorumluluğunu taşımak istemiyorum. Zarar veriyorum insanlara ya da insanların kalbini kırıyorum. İnsanların kalbini kırmaktansa üç kelimem, beş kelimem içimde kalsın. Bu aşk olayında da öyle. Yani ben birini seversem ya da biri beni severse terk ettiğinde üzülmem. Niye üzüleyim ki yani? Niye üzüleyim? Yani ben onu kaybettiğim için, niye onu kaybettiğim için düşüneyim ki? O beni kaybettiği için kendi halimdedir. Sonuçta giden gidiyor. Bunu unutmayın. Giden her zaman gider. Giden ya sevmemiştir, gidip de geri dönen asla eskisi gibi olamamıştır. Birinin ikliminde gitmek varsa gider. Birinin ikliminde gitmek varsa seni düşünmez. Gideceği yolu düşün. Çünkü o, o iklime, o şeye girmiştir. Onun için aşkta da, insan ilişkilerinde de gerçekten de birine çok bağlanmamak lazım. Sevgili olayı diyorum. Ben her zaman çevremde olan insanlara diyorum. Yani kimse bize sevgili olmasın. Eğer olacaksan bize sevgi ili ol. Sevgi şehrimizin tüm adresleri size çıksın. Tüm tabelalar sizi göstersin. Tüm sokaklar sizi, tüm pencereler size açılsın. Tüm kapılar size buyur olsun. Sevgili bir yerden sonra bağlanma, sahiplenme aşkta en önemli sıkıntılardandır. Aşk konusunu işlerken bu şeylere daha çok değineceğim ama e, aşk birinin gözünün içine girmek değildir. Birini tamamen kendinde hissetmek değildir. Aşk iki taraflıdır. Sen karşındakini kendine yeşerteceksin. O seni kendinde yeşertecek. Yok benim aşkım ikimize de yeter diyenlere geçmiş olsun diyorum. Bir süre sonra zaten ayrılık oluyor. Niye? E sen çok bağlısın. Karşı tarafa e, aşık olma iklimi yaratmıyorsun ve senin aşkın ikisine de yetiyor. E, bir süre sonra sana bağlanmayan ya da seni e, aşk hissetmeyen, sende seni kendine yeşertmeyen bir insan, sen onun için normal birisi, terk edilmeye müsait birisi. Bırakın insanlar sizi kendinde yeşersin ki siz olmadan nefes almasın. Onun için diyorum ki aşk gönülde değildir. Aşk yürekte değildir. Aşk kalpte değildir. Bir zamanlar aşk zerrede diyordum. Her hücremde, her şeyimde diyordum. Ama bir süre sonra anladım ki aşk nefeste. Bir insanın nefesine girin. Siz olduğunuzda yaşam olsun, siz çekildiğinizde ölüm olsun ona. İnsan size aşık olmayacaksa siz onu kendinize aşık edemezsiniz. Bir süre sonra alışır size ama o alışkanlık da biter. Ama bir insan size aşık olmuşsa, sizi kendinde yeşertmişse, bunun en güzel örneği platonik aşklardadır. Ya da bir sürü şair dediği gibi, yani ben seni fotoğraflarda sevdim, ben seni hayalimde sevdim. Çünkü hayalinde yeşertmiş. Benim hayalimdeki o seni öldürmene korkuyorum demiştir şairler. O kadar güzel dizeler var ki. Ben de diyorum ki aşk karşıdakinin gözüne girmek değildir. Aşk karşıdakini kendinde yeşertmektir. Her iki taraf için düşündüğünüzde herkes karşıdakini kendinde yeşertirse o zaman ne olur? Birbirinize yeşermiş olursunuz. Aşklaşmış olursunuz. Ya bir insanın sizi sevmesine müsaade edin. Sizin onu sonsuz sevmeniz bir yerden sonra bıkkınlık yaratacaktır. Çoğu terk edilme bundan kaynaklanıyor. Aşk tamamen kendinsin. Bırak sana gelen, eğer sen aşksan bırak sana gelen aşka gelsin. Sendeki o aşkı gördükten sonra seni kendinde yeşertmişse artık bilinçli bir insanın da yapacağı nedir? Onu kendinde yeşertmektir ya da onun sende filizlenmesine müsaade etmektir. Eğer ki sen onu kendinde yeşertirsen, sadece o sana aşıktır diye onu kendine alırsın, bir süre sonra sıkılırsın. Zaten çünkü bir şey hissetmezsin. İlk etaplarda hoşuna gider ama bir iki ay sonra alışkanlık olur. Ya da aidiyet hissetmediğin, bu bağlanma, sahiplenme anlamında demiyorum. İklim anlamında diyorum. Onu gördüğünde heyecanlanmazsan, gülümsemezsen, yüzün çiçek açmazsa, bir insanı gördüğünüzde yüzünüzde çiçek açıyorsa aşktır. İki taraf için geçerli. Ama sen yapıyorsa, karşı taraf yapmıyorsa eyvah. Olmaz. Aşk tek taraflı değildir, iki taraflı iklimdir. Onun için herkes kendinkine baksın. Yani sen çok aşıksan ona yetmiyor. Çevremizde çok var. Biri çok aşıktır, diğeri de o aşktan nemalanıyor. Bir yerden sonra bir bakıyorsunuz ayrılıklar olmuş. Niye? Ayrılık olacak kesin. Tek taraflı sevmeyle olmuyor. Senin sevgin bir yere kadar. Ya karşı taraf bir şey hissetmiyor. Ya ilk etaplarda hoşuna gidiyor senin o aşk, o ilgilenmen. Bir yerden sonra o ilgi artık alışkanlık haline geliyor. Kendinde bir şey hissetmiyor sana. Çünkü seni kendinde yeşertmemiştir. Velhasıl şimdi olayı farkındalık ve uyanışa getirdiğimizde her ne olursa olun, Tapduk Emre'yi getirin, Şems'i getirin, Abdülkadir Geylani'yi getirin. Kimi getirirseniz getirin, ders alın. Siz kendiniz olmadıktan sonra hiçbir işe yaramayacaktır. Dünyanın en iyi hocalarından ders alın. Bu iş ders almakla değil, bu iş kendin olmakla alakalıdır. Bir şey beni kendimden götürecekse bu aşk da olsa asla yönelmem. Çünkü enerjimi bozmuyorum. Huzur ne demektir? Enerji demektir, denge demektir. Denge ne artı birdir ne eksi birdir. Denge sıfır. Çok düştüğünde olmuyor, çok yükseldiğinde olmuyor. Çok mutlu olduğunda birilerini kırıyorsun. Çok üzüldüğünde birilerini üzüyorsun. Dengede olabilmektir. Eğer dengedeysen üzüntüyle gülmenin dengesini de, her şeyin dengesini de yakala. İşte o dengeye aşk diyoruz, huzur diyoruz. O dengeyi kendinde yakalaman lazım. Nasıl ki sen tek yetmiyorsun. Yaşayabilmen için ekmek lazım, su lazım, güneş lazım, yürümen lazım, çevre lazım, mutluluk lazım, huzur lazım, her şey lazım. Eğer bunlar lazımsa bunlara da bir sen lazım. İnsanları mutlu eden biri lazımsa o niye sen olmayasın? Ama siz gidip insanları mutlu ediyorsunuz, eve geliyorsunuz, hüzünlüsünüz, palyaço gibi. E, mutlu ediyor ama kendi mutlu değil, olmaz. Her şeyi kendinize deneyin. Aşkı da kendinize deneyin, uyanmayı da kendinize deneyin. Her neyi de denerseniz kendinize deneyin ki o zaman uyanış olur. Şuna bağlayacağım. Bize acı çekmek, tecrübe, keder, hüzün bize bir şeyler kattığını hep söylediler. Asla. Ya şimdi senin mutlu olabilmen için üzülmen mi gerekiyor? Leyla'nın biri demişti. Ömer, ben senin gibi huzura kavuşursam herkese iyilik yapacağım. Leyla dedim, sen şu ana kadar kaç kişiye kötülük yaptın? Ne alaka dedi. Ya şu an bulunduğun durum güzel mi? Hayır. Mutlu musun? Hayır. Çirkef ve çöp bir hayattayım. Sen kime kötülük yaptın da başına bunlar geldi? Kimseye yapmadım. E demek kötülük yapmakla, iyilik yapmakla erdem olmuyor. Erdem akılla, kendine uyanmanla, kendi farkına varmanla, kendine bilinçlenmenle oluyor. Yani birine iyilik yaparken yansıma olayını bu videoda işlemeyeceğim dedim ama yine oraya geliyor. Sen iyilik yaparak sen iyi olmuyorsun. O an ihtiyacı para olsa ama gerekeni para değil. Para veriyorsun, bir yerde bir lüks hayat yaşatırıyorsun, bakıyorsun kendinden geçiyor. Şimdi bir insanın gerekeni kendidir. Ya biz bu dünya o kadar bir güzellikle geldik ki her insan. Yani bir Yunus güzelse, Yunus o zamanki imkanlarla güzelleştiyse biz niye bu imkanlarla güzelleşmeyelim? Yunus'ta iki göz, bizde iki göz, iki ayak.
Yani kalkıp da birinden bir yerden bir beklentiye gerek yok. Allah bize akıl vermiş, el vermiş, göz vermiş, nizam vermiş, nefes vermiş, nefs vermiş, her şeyi vermiş. Önemli olan kötü şeylerle uğraşıp kötü olmak değildir. Kötüye rağmen iyi olabilmektir. Her zaman şunu diyorum. Kimse bizim cennetimize gelmesin. Biz huzurumuz için cennetimizi yakmışız. Bizim cehennemimiz seni yakacaksa ve sen buna razıysan, bunu kabul değilsen gel. Ya bizim olumsuz hallerimize, beğenmediğin hallerimizi kabul değilsen gel. Bu aşk içinde geçerli, sosyal ilişkiler içinde geçerli. Kışı beğenmiyoruz. E o zaman kışı yatalım, ölelim. Baharda uyanalım. Öyle bir şey söz konusu olmaz. Her şey kendiyle güzeldir. Onun için bir insan senin mutluluğuna değil, mutsuzluğunda da yanında olmalı. Bir insan senin cennetinde değil, cehenneminde de kabulde olmalı. Onun için kimse bizim cennetimize gelmesin. Biz huzurumuz için cennetimizi yaktık. Varan gelen bizim cehennemimize gelsin. Zaten bizim o cehennemi kabul eden bizi de kabul eder. Biz o cehennemle varız. Yani sonuçta dört iklim, dört iklimle var. Baharla değil. İklimlerin en güzeli kimine göre bahar, kimine göre kış, kimine göre sonbahar. Bunu belirleyemezsin. Bahara alerjisi olan biri, bahar onun için cehennemdir. Tatil bölgelerinde geçiren için yaz mükemmel bir şeyken, çok sıcak bölgelerde yaşayan insanlarda yaz bir cehennemdir. Ama o çok sıcak bölgelerdeki insanlar cehennemden kaçıyor mu? Hayır. Ona ayak uydurmak zorunda kalıyor. Yani sonuçta Farabi'nin şu sözüyle bitirmek istiyorum. Farabi'nin çok güzel bir şehir metaforu var. Farabi diyor ki bir şehirde huzur ve mutluluk azalmışsa, başka bir şehirde huzur ve mutluluk artmışsa o şehre göç etmek lazım. Çok güzel bir laftır. Ben de diyorum ki ey Farabi, dur orada. Eksik bir şey var. Eğer ki o şehir insanın kendi gönlüyse, kendi huzuruysa, kendi içiyse, bir insan içinde huzursuzsa dur orada Farabi. Şehir diyorsun ama o şehir insanın kendiyse, eğer ki bir insanın içinde huzur ve mutsuz, mutluluk azalmışsa, başka bir insanda huzur, mutluluk artmışsa ve o kişi bensem, o huzur ve mutluluk halimin eksikliğiyle nereye gidersem orayı cehenneme çeviririm. Çünkü kendi içim cehennem. Mesela ben mutsuz olabileceğim bir işi yapmıyorum. Huzursuz olabileceğim bir işi yapmıyorum. İlla insanlara iyilik yapmak için gidip kendimi feda etmiyorum. Kendimi feda edersem bu sefer huzurlu bir Ömer'den mahrum kalacak benim çevrem. Birilerine feda ederken kendimi. Yani en azından biri huzurlu olsun, biri mutlu olsun, ona gelen huzurda olsun. Ama kalkıp da benim biraz enerjim yükseldi ve insanlara iyilik edebilecek kıvamdayım. O kıvamdaysam insanlar bana diyor ki senin gibi bu kıvamdaysa herkese iyilik etmiş. İyilikten maraz doğar boşuna dememiş büyüklerimiz.
Mesele iyilik yapmak değil, mesele kendi haddini bilmektir. Sokrates demişse, bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir. Şiirimde diyorum ki, bizim buralarda hiçbir şey bilmeyene cahil derler. Cahillik etme Sokrates. Hiçbir şey bilmiyorsan bile haddini, ederini, kendini bil. Bir insan kendini biliyorsa evreni biliyor. Ya zaten her şeyi bilemezsin. Ama kendini biliyorsa her hiçbir şey bilmesen bile kendini biliyorsun. Kendini, haddini bilen insanlara dikkat edin. O kadar oturaklı, o kadar ağırbaşlı ve toplum tarafından seviliyor ki. Ama kalkıp da iki kelime öğrenip gidip insanlara satan insanları görün. O iki kelime kadar varlar. Yani mesele sen çok iyisin, gidip insanlara iyilik ya da çok zenginsin, gidip Afrika'ya yemek dağıt. Bir gün, iki gün, üç gün. Bu olmaz ki. Nereye kadar? Bir yerden sonra alışkanlık olacak. O insanların kendilerini bulmaya yardım edecekler ya. Bir insana balık yedirme, balık tutmayı öğret. Mesele yedirmek değil, tutmayı öğretme. Yani kendin olmasını öğretmektir. Kendinin başarabileceğini öğretmektir. Buraya kadar. Olay çok zengin, olay çok geniş, olay çok büyük. Farkındalık ve uyanışı anlattım. Farkındalık ve uyanış tamamen kendine dönmektir, kendine gelmektir. Bir başkası olmak değil, bir başkasına gitmek değildir. Yol asla değildir. Yol sensin. Sen olmasan o yolun bir anlamı olmaz. İstediğin kadar yol olsun, o yolda insanlar gitmiyorsa bir işi olmaz.